Konferansı Almanya'da vermiştim. Tabii bir de bir meydan okuma gibi de yaptık. Üç hafta kadar sonra o konferansı verdiğim fakültenin dekanı İstanbul'a geldi bir dosyayla. Dedi ki sorularım var dedi. Buyurun. Bu biyoetik diye bir bilim dalı varmış Avrupa'da. Ana rahminde çocuğun gelişimiyle ilgili bir felsefi arka plan çalışması manasına geliyormuş. Şimdi yeni çıkan klonlama, e, kök hücre gibi şeylere bir türlü mantıki bir yaklaşım kuramıyorlarmış. Geldi bana sorular sordu. Sen misin Kur'an-ı Kerim ilmin önünde olur diyen? O zaman cevap ver bakalım. Önüne bir tane Almanca Kur'an-ı Kerim koyduk. Bizim Süleyman şey Kur'an dersi nokta com sitesinde bunu arzu edenler izleyebilirler. Bunların çekimleri var orada. Ee, önüne bir Kur'an-ı Kerim koyduk. Hangi soruyu sorduysa Almanca Kur'an-ı Kerim, şu şu ayetleri oku dedik. Açtı kendisi okudu. Şu şu ayetleri, şu ayetleri iki saat kadar geçmeden tercümeler dahil. Şimdi biz Almanca bilmiyoruz. Arada tercüman var. İki saat geçmeden adam dedi ki tamam. Benim dedi hiçbir sorum kalmadı. Dedim bütün soruların cevap buldum mu? Evet dedi. Tatmin oldun mu dedim. Oldum dedi. Peki dedim bu soruların cevabı Avrupa'da veya dünyanın herhangi bir yerinde var mı? Yoktur dedi. Bak dedim bunlara cevabı ben vermedim. Eğer ben verseydim gidip Almanya'da diyecektin ki ya Türkiye'de Abdülaziz Bayındır diye bir alim var. İşte sorduğumuz şu su bizim bilemediğimiz konularda cevap verdi. Biyoetik konusunda iyi bir uzman falan. Halbuki ben biyoetiğin ne olduğunu bile bilmem. Ondan duydum diye ezberledim. Yoksa bu gene sorsalar bilmem. Onun anlattığı gibi söylüyorum. Yoksa yani detayları nedir? Dedim bak kendim söylemedim. Kur'an'ı önüne koydum. Sen kendin açtın, kendin okudun. Şimdi dedim işte bu dedim bu Allah'ın kitabı. Dedi ki ben dedi öteden beri hep şunu düşünürüm dedi. Ya bu hani Allah'ın kitabı derken onun aklına gelen Tevrat ve İncil. Ya bu Allah'ın yarattığı kainatla kitaplar arasında uyumsuzluk olmaz.
Ben hep bunu düşünür dururum. Uyum sağlamak için çok uğraştım. Hatta bu maksatla İspanyolcadan bir kitabı Almanca'ya tercüme ettim. Fakat tatmin olmadım dedi. Seni dedi Almanya'da çok dikkatle dinledim. Ben bir konferans için gitmiştim. Türklerle de, yani onlar davet etmişlerdi. Türklerle de bir işte iki üç dört günlük de programımız vardı. Konferanstan sonra dediler ki Türkiye'ye ne zaman dönüyorsun? Dedi, dedim pazar günü. Konferansı çarşamba mı ne vermiştik? O zaman pazara kadar bizden gündüzleri buradasın dediler ve bırakmadılar. Çok sayıda toplantı yaptık onlarla. Hep sordular. Açtım önüme Kur'an-ı Kerim'i, cevaplarını verdim. Dedi ki sen dedi Almanya'da çok dikkatle dinledim dedi. Soruların büyük ölçüde cevap buldu. Şu anda hiç şüphem kalmadı ki Allah'ın indirdiği kitapla yarattığı kitap arasında en küçük uyumsuzluk olmaz. İndirdiği kitap dediği öndeki Kur'an, onun önündeki Kur'an. Adam Katolik Fakültesi'nin dekanı. Öndeki Kur'an. Dedim ki bakın siz Avrupalılar olarak Allah'ın yarattığı ayetleri son iki asırdır güzel okumaya başladınız. Onun için bütün şeyler sizde. E, belgeselleri siz hazırladınız. Fakat Allah'ın indirdiği kitabı okumadığınız için neslinizi kaybettiniz. Geleceğe umudunuz kalmadı dedim. Çok doğru söylüyorsun dedi. Dedim ama biz sizden daha kötü durumdayız. Biz Allah'ın ne indirdiği kitabı okuduk, ne yarattığı kitabı okuduk. Dedi yok yok öyle siz daha kendinizi kötü durumda şey yapmayın. Biz öyle sizden iyi değiliz dedi. Bizim durumumuz pek iyi değil dedi. Dedi ki bizdeki ilim adamları hep ateizme kaydı dedi. Benim bir kızım var dedi. Biyoloji uzmanı, ateist. İnanmıyor. Dedim ki gelin Allah'ın yarattığı kitabı hazır okumuşsunuz. İndirdiği kitabı da yanına koyun. Hem neslinizi kurtarın hem de bundan sonra doğru dini biz Avrupa'dan Türkiye'ye ithal edelim, İslam ülkelerine. Dedi ki bizim Tübingen Üniversitesi'nin, o Tübingen Üniversitesi'ndendi, bu konuda yapabileceği pek bir şey yok. Ama Stuttgart'ta dokuz tane üniversite var, onların bir birliği var, ben onun üyesiyim. Onları harekete geçirmeye çalışacağım dedi ama başaramadı bugüne kadar. Başaramadı ama Avrupa'da bu maksatla on beşinci konferansı Mayıs ayında verdim. on beşinci konferansı Mayıs ayında verdim.
Şimdi bunları anlattığınız zaman şaşırıp kalıyorlar. Yaptıkları tek şey soru sormak. Ama yapacağımız, bizim de yapacağımız tek şey peygamberler gibi gitmektir. Peygamberler onlarda olan doğru bilgilere vurgu yapıyor. Onlar da bakıyor, ha ya gerçekten doğru bu. Hakikaten doğru. Ben şu ana kadar Avrupa'da, Rusya'da Müslüman olmayan kitlelere çok sayıda konferans ve seminer yaptım. Ve hepsini Kur'an-ı Kerim'den anlattım. Tamamı bizim internet sitelerimizde vardır. Arzu edenler izleyebilirler. Yani kurandersi nokta com sitesinde vardır. Şu ana kadar bana itiraz eden tek bir kişi hatırlamıyorum. Bunlar gayrimüslim. Ama itiraz diye bir şey yok. İtiraz diye bir şey yok. Şunu gördüm, Allah'ın kitabıyla giderseniz ne derseniz deyin. Herkes kabul ediyor. Şimdi ben burada size